Yemeksepeti yanında, aklındaysa kapında.
İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Utku Eryılmaz. Ee, şimdi size Yemeksepeti'nde nasıl bisiklet kurye olunur, sipariş nasıl atılır onu göstereceğim. Öncelikli olarak Yemeksepeti Ekspres'e başvuru yapmanız için yemeksepeti ekspres nokta com'dan başvuru formunu doldurmanız, başvuru formu içinde de araç tipini seçmeniz gerekiyor. Bu araç tiplerinden moto, motosiklet, bisiklet ve yaya modunu da seçe, yaya modunu da seçebilirsiniz. Yani yaya olarak da sipariş verebilirsiniz ama genelde yaya olarak da sipariş, sipariş kabul olmuyor. Ayrıca bisiklet, benim gibi bisiklet kurye olarak da e, bu işe başlayabiliyorsunuz. E, bisiklet kurye olarak müracaat etmeniz için dediğim gibi yemeksepeti ekspres nokta com'dan başvuru formunu dolduruyorsunuz. Ondan sonra onaylanma süreci oluyor. Başvuru formunu doldururken e, önce vergi levhası almanız gerekiyor. Bunun için de bir mali müşaviriniz olması gerekiyor. Ben daha önce pat-, patronsuz kuryede çalıştığım için onların mali müşaviri, müşaviri aracılığıyla vergi levhası aldım. Bir adresi iş yeri adresine çevirdim. Bu şekilde hallettim. Bunun haricinde kesinlikle Yemeksepeti çantasını almanızı tavsiye ederim. Şurada görmüş olduğunuz gibi gayet de şirin gözüküyor. Tam çekemedim galiba ama ulak çantasıyla veya herhangi bir yemek çantasıyla da sipariş verebilirsin, verebilirsiniz. Siparişlere gidebilirsiniz ama ben size bu küçük şirin çantayı t-, tavsiye ederim. Aslında görünüşte küçük olarak göz-, gözüküyor ama, e, içi geniş bayağı. Yani İki tane beşer litrelik suyu da dahil e, sıfıra sıfır sokabiliyorsunuz. Yani onda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Bir de e, sırtınıza tam oturması için e, belinizi rahatlatması için de e, çantayı giyerken de tam çekmenizi öneriyorum. Bunun haricinde bu detayları